Hepiniz hoş geldiniz. Sanal fuarlar artık hayatımızın bir parçası oldu. Şimdi size Paperwork platformu hakkında genel bilgiler aktaracağım. Daha sonra eğer daha detaylı bilgi isterseniz bizimle irtibata geçebilirsiniz. Paperwork nedir? Paperwork aslında akıllı bir dijital dönüşüm aracıdır. Hem dokümanlarınızı hem de süreçlerinizi sahip olduğunuz tüm kurumsal uygulamalarla entegre olarak yönetmenizi sağlar. Bir dijital dönüşüm sihirbazı olarak da adlandırabilirsiniz Paperwork'ü. Çünkü firmalarımızın değişimlere hızlıca adapte olmasını sağlar Paperwork. Süreçler bütün şirketlerin merkezinde çok önemli bir yer tutmaktadır. Dijital dönüşümün bize getirdiği, sağladığı olanakların yanı sıra müşterilerimizin taleplerine çok hızlı şekilde cevap vermemiz gerekiyor. İşte Paperwork tam burada devreye giriyor. Gerek dokümanlara hızlı erişim olsun, gerekse süreçlerin zamanında görevlerin planlandığı şekilde yapılabilmesi gibi konularda işletmelere çok yaratıcı çözümler sunmakta Paperwork platformu. Aslında Paperwork'e baktığınızda hem dokümanlarınızı hem süreçlerinizi tek bir platform üzerinde yöneten bir sistem olarak düşünebilirsiniz. Şimdi yaklaşık biz bu çözümü 20 yıldır geliştiriyoruz. 98 yılından beri maceramız devam ediyor. 40 kişilik bir ekibimiz var. 20 yıldır geliştirme hiç sekteye uğramadı. O günden beri iş akışı ve doküman yönetimi sistemleri geliştiriyoruz. Tabii bu yönden baktığınızda çok fazla global ürünle de çalışma şansımız oldu. Buradan global ürünlerden çeşitli know-how'lar aldık. 2011 yılında ayrı bir ekip oluşturarak aslında 4 tane temel hedef verdik yeni Paperwork platformu için. 1. Son derece kolay kullanılan arayüzlere sahip olalım ki müşteri tek tıkla her işlemi kolayca yapabilsin. 2. Sistem her şeyle entegre olsun. Paperwork'ün altında bir API veya Software Development Kit diye adlandırılan bir SDK vardır. Tüm ürün onun üzerinde çalışmaktadır. Dolayısıyla arka planda Logo mu kullanıyorsunuz, SAP mi kullanıyorsunuz, Logo Nets'e mi sahipsiniz, kendi yazdığınız .NET uygulamaları var, Java uygulamalarına mı sahipsiniz? Paperwork arka plandaki sistemlerle ilgilenmez. Her şeyle konuşacak şekilde dizayn edilmiştir. Web servis katmanı vardır. .NET DLL class metot çağırabilir. Veri tabanı native bağlantıları vardır. Hazır entegrasyon konnektörleri, entegrasyon modülleri konnektörlere sahiptir ve API katmanı vardır. Zaten bunun dışında da teknolojinin izin verdiği bir entegrasyon yöntemi yoktur.
Biz Paperwork platformu başka uygulamaların içinden de çalışabileceği şekilde dizayn ettik ki kendi yazılım geliştirme kadrosuna sahip firmalarımızın birçoğu Paperwork'ün arayüzlerini değil, kendi sistemleri içinden Paperwork'ü SDK seviyesinde entegre ederek kullanmakta. Dolayısıyla bu da firmaya ciddi bir esneklik getirmektedir. Üçüncü hedefimiz ise müşteri bize bağımlı olmasın. O yüzden sistemin içerisine tasarım araçları yerleştirdik. Sürükle bırakla kolayca süreçlerinizi dizayn edebilin diye. Bu da aynı zamanda sistem üzerinde low code mimarisini uyarladık. Low code nedir? Aslında low code'u baktığınızda herhangi bir işlem için hiç kod yazmamak veya minimum kod yazarak işinizi çözmeniz anlamına geliyor. Paperwork bir low code BPM ürünüdür. İçerisine çok ciddi bir parametrik altyapı yerleştirilmiştir. Tek amacı müşterilerimizin hızlıca süreçlerini ve doküman yönetim sistemlerini kendilerinin de uyarlayabilmesidir, bize ihtiyaçları olmadan. Dördüncü hedefimiz de analizdir. Sistem her türlü işlemi izler ve ölçer. Süreçler nerede? Görevi kimin üzerinde ne kadar görev var? Sorunlu noktalar neresi? Kim çalışıyor? Kim çalışmıyor? Kimin yardıma ihtiyacı var? Kimin eğitime ihtiyacı var? Kime adam almamız lazım gibi soruların cevabı Paperwork'te saklıdır. Şimdi sisteme genel olarak bakacak olursak biz şunu söylüyoruz. Gelin süreçleri kontrol altına alalım. Tüm süreçleri Paperwork üzerine toplayalım. Çünkü şu anda baktığımızda görevler Excel, e-posta, WhatsApp, Teams ve ERP'ler arasında kaybolmuş durumda. Hantal sistemler üzerinde süreç uyarlamaya çalışmayın. Süreçlerinizi Paperwork'e getirin. Sürükle bırakla kolayca tasarlayın ve hızlıca değiştirin. Çünkü süreçler hep değişir. Pazar koşulu değişir, süreç değişir. Döf yakalarsınız, müşteri şikayeti olur, süreç değişir. Yönetici değişir, süreç değişir. İş yapma şeklinizi değiştirirsiniz, süreç değişir. Bunlara hızlıca adapte olmak için kodla yaptığınız süreçler bu değişimlere adapte olamaz. Paperwork gibi tasarım araçlarıyla hızlıca süreçlerinizi dizayn edebilirsiniz. Burada da bize bağımlı olmazsınız. Biz size balık tutmayı öğretiyoruz. Eğer isterseniz tüm sistem açık zaten. Ücretsiz Baykuş Akademi'deki eğitim merkezimizde kullanarak formları nasıl tasarlayacağınız, raporların nasıl tasarlanacağı, süreçlerin nasıl tasarlanacağı, doküman yönetim araçlarının nasıl kurgulanacağı hepsi uygulamalı olarak gösteriliyor. Aslında biz firmanızdaki eksik parçayız. Nasıl yapıyoruz bunu? Sistemin içerisine 3 tane tasarım aracı yerleştirdik. Bu 3 tasarım aracıyla İstediğiniz süreçleri yaratıyorsunuz. Baykuş Akademi'deki eğitimlerle kendi başınıza hareket edebilir hale geliyorsunuz. Çözüm merkezinde onlarca konu, yüzlerce doküman bulunuyor. Sistemi tam anlatan, aslında bunlar başucu kaynakları olarak görebilirsiniz. Sistem içerisinde hazır örnek, taslak, template akışlar da geliyor. Böylece aldığınız eğitimleri hızlıca hayata geçirebiliyorsunuz. Şimdi ben kolay kullanılan arayüzlerden neyi kastediyorum? Aslında kolay kullanılan arayüzler şunlar. Şu anda Paperwork'ün canlı arayüzünü açıyorum size. Ekranda gördüğünüz, şuradan bir daha giriş yapalım. Chrome browser üzerindeyim. Doküman yönetimi kısmı. İşte burası klasik dosya sisteminden görmeye alışık olduğunuz klasör setleri. Bunlar hepsi yetkiyle geliyor. Yetkiniz varsa görebiliyorsunuz. Klasörlerin içindeki klasörlere ve belgeleri de yetkinize göre erişebiliyorsunuz. Hemen şurada mini bir dashboard açılır. İşte versiyonlamak üzere üzerinizde bekleyen belgeler, favori belgeler, sık kullandığınız belgeleri favoride işaretlerseniz tek tıkla hızlıca erişirsiniz. Burada çok gelişmiş bir arama motoru var. Full Text Search Engine. Bu belgenin isminde, içinde geçen kelimelerde, metadatalarında, üzerindeki notlarda, açıklamalarda, OCR Engine de var içinde, taranmış TIFF, JPEG, bitmap gibi belgelerin de içinde arama yaparak hızlıca belgeyi bulmanızı sağlıyor. Şurada işlerime tıkladığınızda burası akıllı görev kutusudur. Size atanmış işleri toplu olarak görürsünüz. Örneğin bu kullanıcı üzerinde 435 tane bekleyen iş varmış. Şuraya gelip işlerin hangi süreçten kaç tane görev olduğunu görebilirsiniz. Örneğin faturada 350 tane iş bekliyormuş. Tıkladığım anda hemen fatura tarafına geçer. Sarı renklerin de tabii ki anlamı var. Sarı renk hedef süre olduğunu gösterir. Turuncu renk ise hedef sürenin bugün bittiğini gösterir. Böylece akıllı görev kutusu kullanıcıyı uyararak doğru işi doğru zamanda yapmasını sağlar. Üzerinde hedef süre olan bir işe tıkladığınız anda bakın hemen tepesinde süresi yazar. 11 Kasım'a kadar yapmanız lazım, 42 gün diye haber verir. Çünkü süre aşımı olduğunda uyarı e-postası atıp işi başkalarına yönlendirme, evet sistem tarafından kolayca yapılabilir ama bunlar hep şirkete zaman kaybettiren ve para kaybettiren operasyonlardır. Bu olmadan kullanıcının yapmasını sağlarsak çok faydalı olur. Şuradaki tarihçeye tıkladığınız anda sizden önce onay veren kişileri görürsünüz. Diyagrama bastığınızda ise görsel akış diyagramını açar. Şu anda maviler geçtiği yer kırmızı satın alma yöneticisinin önündeymiş. Mesela bu bir fatura onay süreci. Satın alma yöneticisinin önündeymiş. Tarihçeye tıkladığınız anda da hangi adımlardan geçmiş? Şu anda 21'inden beri bu kişinin önünde onayda bekliyormuş. Dolayısıyla artık ben görmedim, bana gelmedi, üzerinde çok iş var, haberim yok gibi mazeretler yok olur. Herkes işin nerede olduğu, görevin nerede beklediğini hemen görebilir. Şuradaki yönetime tıkladığınız anda mini bir dashboard açılır. O kullanıcının veya ekibin performansını gösterir.
Kaç tane iş yapmış? Bu ekibin üzerinde kaç tane 860 tane iş bekliyormuş? Hedef süreleri tutma oranları. Herhangi bir kullanıcıyı seçtiğinizde o kişinin üzerindeki anlık iş miktarı ve onun performansı. Herhangi bir sürece tıkladığınızda o kişi üzerindeki onun chartları açılır. Böylece kullanıcı her zaman ne yaptığını ve nasıl olduğunu görür. Paperwork her ortamdan çalışır. Kullanıcıların mekan ve zamandan bağımsız olarak işlemleri kolayca yapmasını sağlar. Outlook içindeki uygulamamızdan, isterseniz bilgisayardan HTML5 uygulamamızdan, mobil cihazlardan HTML5 uygulamamızı da çağırabilirsiniz. Gönderilen bir e-posta üzerindeki linklere tıklayarak da akışı onaylayabilirsiniz. Native Mobil Client'ımızdan da işlem yapabilirsiniz veya SAP içindeki iş akışı modülümüzden de işlemi yapmak mümkündür. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.